Selamlar. Bugün de hayırda, takvada yarışacağımız ebedi hayata hazırlığı, Yüce Allah'ın rızasına uygun işleri yapmaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle şükürler olsun Yüce Allah bizlere şu sağlığı, sıhhat, huzuru, mutluluğu vermiştir. Şu bedenimiz fanidir. Yani belli bir ömrümüz var. Bilmiyoruz ne kadar olduğunu. Allah'ın izniyle verilen şu ömrün her anını dosdoğru yaşamaya çalışıyoruz. Hayat hızla akıp gidiyor. Yapacağımız en önemli işler hızla akıp giden şu süreci aleyhimize çevirmek. Yani lehimize çevirmek. Yani Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde hayatımızı devam ettirmek. Her gün 5 vakit namazı, farz olan ibadetleri yapıyorsan değerlisin. Yüce Allah'ın rızası için her anını dosdoğru yaşıyorsan, haramdan, batıldan uzak bir hayatı sürüyorsan değerlisin. Bunun dışında yaşayanlar kendi hayatını mahvedip verilmeyecek hesap biriktirenlerdir. Kimseyi yargılama derdinde değiliz bakın. Bazı cahiller var, kendini bilmezler. Dine düşman, şeytanın yardımcısı olan tipler var. Bunlar ne diyorlar? Şunu diyorlar. Haşa diyorlar, siz Allah adına karar mı veriyorsunuz ki böyle herkese şu şekilde nitelendiriyorsunuz? O kadar cahiller ki ne Yüce Allah'ın bizlere gönderdiği hak kelam Kur'an-ı Kerim okuyup anlıyorlar, ne de İslamiyet'in hükümlerine uygun bir hayatı sürüyorlar. Varsa yoksa şeytanın yardımcılığını yapıp kendine bahane arıyorlar. Haram batıl ne varsa yapıyorsanız kayıptasınız. Helak olacak bir hayatı yaşıyorsunuz. Bu kadar net. Haram her yerde haramdır. Kendinize bahane aramayın. Soruyorsunuz, namaz kılamadım şundan dolayı. İşlerim yoğundu, şu dünyadaki haram batıl konularla uğraşmakla meşguldüm diye kendine bahane arıyorlar. Yani bunlara insan bile denmez çünkü insanda akıl irade olur. Bunlarda o da yok. Varsa yoksa şeytanın yardımcılığını yapmak, haram batıl konularla yarışmak. Böyle cahillerle çevreniz dolu. Baktığınızda görebilirsiniz. İşleri güçleri zina, faiz, şans oyunları, kumar, içki, kul hakkı, bunların hepsini yapmak, hırsızlık, bu bütün haramlara girmek. Ya bu böyle bir cahil hayat olabilir mi ya? Yüce Allah bunları hem şu dünyada hem ebedi alemde helak edecek, kahrı perişan edecek bir hayat.
verecek. Yani bu kadar niye şeytana uyuyorsunuz? Niye bu kadar fazla haramı batılı normalleştirmeye çalışıyorsunuz? Şu dünyadaki kanunlar neymiş? Bunları normal görüyormuş. İnsan hakkıymış, özgürlükmüş. Böyle özgürlük mü olur ya? Yüce Allah'ın emrettiği tesettürü yapmıyorlar. Ha yapan da hakkıyla yapmalı. O da ayrı konu. Yapanların hepsi iyidir demiyorum. Çünkü çok büyük bir kısmı da şeytanın yardımcısı ne yazık ki. Böyle de bir durum var. Bu nedenle biz insanların Müslümanlığı, İslamiyet'i nasıl anladığını anlayacağız. Hakkıyla namazını kıldığı an, Yüce Allah'ın rızası için uygun olan işleri hakkıyla eda ettiği an anlayacağız. Lafta, sözde, görünüşte Müslüman olduğunu söyleyen çok büyük bir kısmını şeytanın yardımcısı olduğu bir düzendeyiz ne yazık ki. Kanunlar şeytana hizmet ediyor. Cahiller bu şeytani kanunların peşinden koşuyorlar. Yazık. Helak olacak mahluk bunlar. İnşallah biz her gün tuttuğumuz oruç, kıldığımız namaz, dualarımızı Yüce Allah'ın rızasını aramaya devam edeceğiz. İnşallah Yüce Rabbimizin en sevdiği, en razı olduğu kullardan oluruz diyorum. Hoşçakalın.